Yani bu konuda birçok sosyal medyada hepiniz incelediniz. Hepiniz pozisyonları gördünüz. Şimdi el verilen de var, el verilmeyen de var hocam. Öyle bir standardı yok artık. Yani şu ya bu Avrupa'da da böyle. Şampiyonlar Ligi'nde. Maç içinde hakem de buna göre karar verecek. Öyle değil mi arkadaşlar? Ben gördüm, doğal konu. Bir şey diyemezsin. Diyemezsin ya işte, diyebiliyor muyuz? Diyemiyorsun. Yani o zaman şöyle bir standart gelir. Mesela el vücudun önünde ise, yani eli çektiğimizde top vücuda çarpacaksa el değil. Mantıken top buraya geldi değil mi arkadaşlar? Eli çekelim. Nereye gelecek? Göğsüme. Bu el değil ama bunun dışında oynanan hepsini el dememiz lazım. Haksız mıyım arkadaşlar? Ya bu FIFA'nın böyle bir standart getirmesi lazım diye düşünüyorum. Bilmiyorum hocalarım, sizce?